Merhabalar arkadaşlar. Bugün şeker inceleyeceğiz. Bu şeker dili sarı yapıyor. Hadi görelim sarı yapıyormuş. Açalım şunu. Benim tahminim dilimi sarı yapar mı deseniz yapar. Biraz yedikten sonra yine beraber olacağız. Evet arkadaşlar, bitti. Şeker bitti. Şimdi dilime bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hafiften sarı. Şeker harbiden sarı yapıyormuş ya. Güle güle arkadaşlar. Yine böyle videolar istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.